Tüm herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Zula oynuyoruz. Daha çok kötü gelmesi istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten kanala abone olabilirsiniz. Bugün yanında kardeşim var. Bugün Zula oynayacağız. Farklı bir oyun olması için Zula'yı seçtim. Hep Need for Speed atıyordum. Bir yeni oyun Project Hires'e başladım. Bir de buna başlamayı düşünüyorum. Tabi oyun kasmazsa inşallah videoda. Bir de bundan sonra Clash of Clans videosu çekeceğim. Yarın videolarını bugünden çekiyorum. Dedikten sonra başlayalım. Zula zaten bildiğiniz gibi Türk yapımı MMO FPS oyunu. Videonun açıklama kısmında kayıt olma ve indirme linki var. Oradan siz de oynayabilirsiniz. Dedikten sonra şimdi bakalım. İlk önce marketten sizin için kutu almak istiyorum. Nerede bu kutular? Ekstralarda. Alakası yok. Aa, ürünler. Tamam, bu kutulardan şu Z parası, yani Zula parası onu alacağız. Ben bayağı biriktirdim. Şimdi şu kasa. Şuradan kısaca kasalar. Ha. Şöyle kasalardan açacağız. Başta şu parayla hangi kasa varsa, bakın şu 22.000 Z parası var ya, Zula. Ondan neler varsa bak, başta bu var. Mesela bundan bir tane alalım. Yok, satın al. Kasayı hemen açmak istiyor musun? Hayır. Bir tane bundan aldık. Sonra bu var. Bundan alalım. Sonra bu var. Bunu alamıyor muyum? Ha, bundan almışım. Destek kasası da aldık. Zula kasası. Bak, Zula kasası, destek kasası ve baskın kasası aldık. Başka ben görmedim. Şimdi hemen şu çantadan baskın kasasından, ay baskın kasasından başka. Ne var? 3 günlük Chris Vector güzel. Bunu kullan. Zula parası güzel. Bunu kullan. 3 günlük combo bonus %15. XP ve Zula parası verdi %15. Tamam, şimdi combo bonus. Ha, şimdi anladım. Tamam, bu şey Zula parasıyla XP, yani şurası biliyorsunuz XP. Bir de Zula parası ne kadar kasarsak onun 2-3 kat katını verecek diye düşünüyorum. Öyle biliyorum. Neyse, şimdi marketten silah bakalım. Gerçi ben şöyle çantamı göstereyim. Böyle. Şuralara şunları koyalım.
Bir bununla savaşalım. Tamam, gerisinde bir şey yok. Geri. Old Town. Old Town neresi acaba? Bir oda kur diyelim. Hemen F5. Bakalım Paris yeni geldi. Ha, gördüğünüz gibi tabii Türkiye'de geçiyor tabii ki. Şöyle şuna bir girelim. Bir de tabii Zula ile Gladio diye ayrı ayrı takım var. Bu videoda herhalde bir 2-3 savaş yaparım ya da 2 de olabilir, bilmiyorum tam olarak. Ve daha çok Zula gelmesini istiyorsanız veya video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip istediğiniz videoyu yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi silah yok mu? Nasıl lan? Bir saniye. Çık çık. Allah Allah. Hemen bir bakalım. Geri çanta. Var. Chris Vector. Tamam, hadi burada bu olsun. Level 25. Yuh. Burada bu olmasın. Burada bu olsun. Burada bu olsun. Başka silah yok zaten. Makine koydum. Aa, koymamışım. Şuraya bir tane de makine koyayım. Tamam. Şimdi bir girelim. Bomba bombası var. Sis bombası. Sis bombasından ben göremiyorum. Flash bombası beni de kör ediyor. O yüzden onları kullanmayacağım. Hemen şöyle bir tane bulalım. Aa, şurası bir o dolu mu? Dolu. Neyse. Hoş. Paris'e bakalım. Ben şu genelde Zula almak isterim. Ha şöyle. Hadi hadi başlat. Güzel. Hem haritaları da görmüş olursunuz. Haritalarda bakarız.
Ne diyor bu arada en çok maç kazananlar. Zula gerçekten çok güzel bir oyun. Yani oynamanızı tavsiye ederim. Çok tavsiye ederim hatta. Dediğim gibi açıklama kısmında indirme linki de var. Kayıt ol. Öyle. Şimdi B'ye basalım. Şunu seçelim. Tabi silahınızı B'ye basıp seçiyorsunuz. Ama size öldükten sonra veriyor. Niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama. Yani Türk oyunu. Wolf Team videosu da çekeceğim. Onu da haberini söyleyeyim, vereyim. Bir de baya kötü oynuyorum bu oyunu ben normalde. Ana. O adam şeydi de. Ben nasıl öldürdüm lan o adamı vallahi. Yani. Pek oynadığım söylenemez ama bu silah nasıl? Şöyle şunları da sıkarak patlatabiliyorsunuz. Şöyle Allah. Ay, kimse var mı ki? Lan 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 lan. Abi ya. Çok kötü oynuyorum. At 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 at. Aa, vurdum lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle haritayı şöyle göstereyim. Minecraft Skyblock videosu gelebilir. Ya bundan sonra daha ne çekeceğim kararlı değil. Minecraft mı çekerim, Wolf Team mı çekerim bilemeyeceğim. Zaten biliyorsunuz Need for Speed benim işim değil. Ona Mert sağ olsun geliyor. Da o korku oyunu gelebilir. Outlast gibi, Five Nights gibi veya Emily Wants to Play gibi korku oyunları gelebilir. Ben Ahmet Geri hangi takımdayım? Ben Zula'dayım tabii ki. 33 Gladio'lar bizi yeniyor ya.
Şunları enseliyorum. Sen oradan ben buradan, sen oradan ben buradan, sen oradan ben buradan. Kimden yiyorum lan ben? Ulan tam arkamdaymış be. Yasir Ak 1 2 3. Oğlum bu adam iyi oynuyor. Ya da ben kötü oynuyorum. Arabası bile Türk yapımı. Şöyle R'ye basarak şarjörü değiştirelim. Güzel. Şurada Allah belanı, ne yaptın? Al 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 al. Aha. Kaç kaç kaç. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dur bakayım aynen. Arkadaşlar Zula bilmediğim bir hata vardı. Ben onu diğer bölüm çekersem düzeltirim. Kamera biraz kalitesi olur, kusuruna bakmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve istediğiniz oyunda yorumlara yazın. Korku türü. Hoşçakalın. Bay bay.